Merhaba sevgili terazi burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız dört Ağustos'ta gerçekleşecek olan Aslan Yeni Ayı enerjilerinize bakacağım. Evet, e, yükselen burcu terazi olan, güneş burcu terazi olan ve ay burcu terazi olan tüm terazi burçları niyetlerinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım iki hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. İlk önce evrensel, hangi evrensel enerjilerindesiniz diye bakmak istiyorum. Evet, bağlanma arzusu, sevgide verimlilik, cinsellik, mükemmel ve denge uyumunu isteyen ruhlar, birliğe ihtiyaç duyma. Ee, evrensel olarak bu enerjilerdeymişsiniz sevgili teraziler. Bu etkiler altında olduğunuz gözüküyor kartlarımıza göre. Şimdi bir de ters mi tutuyorum kartları? Evet, düzeltelim. Bir de ay kartlarımıza bakmak istiyorum. Hangi ayın etkisi altındasınız? Bir bakalım. İlk önce enerjilerinize bakacağım sevgili teraziler. Daha sonra da hem iş, meslek, kariyer, hem sağlık, hem ilişki, hem de eğitim hayatınıza bakacağım. Evet, bakalım hangi ayın enerjisi sizi etkileyecek. Kartlarımızı düzeltmiştim ama <laughs> bazıları ters dönmüş demek ki. Evet. Taahhütünüz sınanıyor, ihtiyacınız olan cevaplar geliyor, şifalanma zamanı. Evet sevgili teraziler, belki de e, sanki bu enerjilerde e, sanki nasıl desem böyle e, bir durumla sınandığınız bir durum, hani biz hangi durum içerisindeyseniz o durumla alakalı bir sınav veriyor olmalısınız. Ay söyleyemedim. Demek ki çok zorlandığınız, siz bile dilinize getiremiyorsunuz bu e, sınavınız ağır geçiyor ki demek ki konuşmaya bile haliniz yok.
Evet, ihtiyacınız olan cevapların geldiği söyleniyor. Evren tarafından size sanki e, ya cevaplar geliyor ya bir şeylerin öğreneceksiniz ya e, nasıl bir, bir etki altındaysanız her şeyi öğreneceğiniz, bileceğiniz ve e, o ihtiyaçlarınızın karşılanacağı gözüküyor. Ve şifalanma zamanı, yani şifasını bulacaksınız. Her neyle sınav veriyorsanız şifa zamanı. Hastalıktan mı şifa istiyorsunuz, şifası gelecek. Eğer ki hani ilişki konusunda mı bir sıkıldınız, daraldınız, şifasını bulacaksınız. İş konusunda bir şifalanmaya ihtiyacınız varsa hepsinin şifasının geleceği gözüküyor. Ne ile sınav veriyorsanız sevgili izleyicilerim. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarınıza bakmak istiyorum. Kartımız hemen kendisini verdi. Toprak şövalyesi çıktı. Kaç tane gelmiş? İki tane gelmiş. Karıştırmayacağım. İkisini de alalım. Demek ki onlar gelmek istiyormuş. Evet sevgili teraziler, toprak şövalyesi iş, meslek, kariyer kartlarımızda kemerlerini bağlayarak bir an önce yapılması gerekenleri yap. E, verdiğin sözleri onurlandır, koruyucu melek. Evet, e, bu iki haftalık zaman diliminde e, ay ve dolunay kartlarımız iki haftalık enerji yayıyor sevgili izleyicilerim. E, tekrar hatırlatmak istedim unuttuysam. Bu iki hafta zaman diliminde ne yapıyorsanız bir koruyucu meleğiniz var. Belki bir insan olarak, belki bir hissiyat olarak kulağınıza fısıldayanların hepsinin e, dikkate alarak doğru olduğunu düşünerek hislerinize doğru da hislerinizi güvenerek de hareket edebileceğiniz bir e, enerjilerdesiniz. Ve artık diyor bir an önce ne yapacaksan yapma zamanı geldi. Çünkü size destek var sevgili izleyicilerim. Evet, e, bir de dünya kartı çıkmış. İyi yapılmış bir iş, neşe, mutluluk ve minnet, aydınlanmaya giden yol. Evet, hayatınızda artık sizin için burada da bir aydınlanma var zaten, şifalanma zamanı demişti. Bir şeylerin cevabı geliyor demişti. Sizin için artık sevgili izleyicilerim aydınlanmaya giden bir yol. Önünüz aydınlık. Artık böyle bir rahatlayacağınız, nefes alacağınız, yeni başlangıçlar yapabileceğiniz, belki yeni bir iş alışı, belki yeni bir anlaşma, yeni bir sözleşme, bir de dünya kartı iş konusunda dünyaya atılabilirsiniz, dünyaya açılabilirsiniz. Belki dünyada tanınabilirsiniz. Belki de tüm dünyaya ulaşabileceğiniz sosyal medya ile ilgili işiniz vardır. Sosyal medya ağıyla tüm dünyaya ulaşabileceğiniz bir olay yaşayabilirsiniz. Ne yapıyorsanız hani uğraşınızın, çabanızın karşılığını alacak gibi gözüküyorsunuz ve bu da bakın iyi yapılmış bir iş diyor. O kadar iyi bir şeylerle uğraşıyorsunuz ki yani gayet başarılı olacağınız gözüküyor. Size neşe, mutluluk ve minnet gelecek. Artık şükredeceksiniz. Bir şeylere şükredeceksiniz. Hamd edeceğiniz bir sanki bu iki haftalık bir zaman dilimi. Zaten bu aslan yeni ayı Hani bu zamana kadar bir e, ilk çektiğim önemli bir dolunay e, gerçekleşmişti yirmi bir Temmuz'da. Pardon, yirmi iki Temmuz'da. Evet evet yirmi bir Temmuz'da. E, bir de yirmi iki Haziran'da başlamıştık. Bu Oğlak dolunayı ve iki Oğlak dolunayından sonra ortasında bulunan yengeç yeni ayı ve şimdiki Aslan yeni ayı da hani buralarda iki aydır neyle uğraşıyorsanız şimdi Aslan Burcu, hani Aslan Burcu'nda gerçekleşen bu yeni ayımızda da artık bir şeyleri tamamlama zamanıydı. E, yapamadığınız şeyleri artık tamamen net bir şekilde bir şeylere cesaret etme zamanıydı. Siz de kendinize belki sosyal medyadan yeni bir dünya kurabilirsiniz. Çünkü bir şeyleri tanımlayacaksınız. Yani bir şeyleri dünyaca tanınacağınız da bir şey olabilir. Belki de kendi dünyanızda tanınacaksınız da hani etrafınızdaki, çevrenizdeki insanlar tarafından daha çok tanınabilirsiniz. Güzel bir iş yapacağınız gözüküyor. Ee, bu da size hem neşe hem mutluluk hem de minnet getirecek bir başarıya sahip olacaksınız. Yeni bir e, iş olabilir, yeni bir ekmek kapısı olabilir. Yani güzel bir yenilik geliyor sevgili izleyicilerim. Yeni olan her şeyi sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Ateş ası ise ilginç yeni bir fırsat, kariyerde ilerleme, hayatını şimdi değiştir. Evet bakın ilginç, sizin için ilginç bir şeyler baş, bir şeylere başlayacaksınız. Hani belki yapamam dediğiniz bir şey yapabilirsiniz. Ya da e, bu olurunu ver, vermemiş olabilirsiniz. Bu nasıl olur dediğiniz bir şey yaşayacak olabilirsiniz ama güzel bir fırsat. Sizin de çok memnun olacağınız, hatta böyle çok heyecan vereceksiniz. Yani çok heyecanlı bir tepki vereceksiniz diyebilirim. Ee, çok nasıl desem, çok tuhaf, ilginç, değişik, güzel bir şeylere başlayacağınız gözüküyor iş konusunda. Ee, ve bu da sizin kariyerde ilerlemenizi gösteriyor ve hayatını şimdi değiştir diyor. Demek ki dünya kartı ve hayatını şimdi değiştir diyor. Dünyanız değişecek, hayatınız değişecek, iş hayatınız değişecek, kariyer hayatınız değişecek. Kariyerde belki bir ilerleme olacak. Ee, bulunduğunuz yerde bulunmayacağınız gözüküyor. Bu iki hafta iki haftalık enerjiyle tabii ki sizin de çabanıza bağlı. Çünkü burada iyi yapılmış bir iş diyor. Her neyle uğraşıyorsanız, bir şeylerle uğraşan kişiler için söylemiş bu kartımız. Neyle uğraşıyorsanız sevgili izleyicilerim, iş konusunda çok güzel bir fırsatı yakalayacaksınız ve kariyerinizde de ilerleme olacağı gözüküyor. Evet, kolaylıkla olsun diyorum ben de, her neyle uğraşıyorsanız kolaylıkla olsun sevgili izleyicilerim, bol başarılar diliyorum. Şimdi bir de eğitim hayatınıza bakmak istiyorum. Bu yeni ay ve dolunaylarda daha çok ayrı ayrı kartlar alma ihtiyacı duydum. Hani diğer açılımlar çok uzun sürmesin diye burada küçük küçük minik minik kartlarla sizlere biraz daha kısa söylemlerde bulunaraktan hem iş hem kariyer hem eğitim hem sağlık, bunlara özellikle değinmek istedim.
Şimdi e, eğitim hayatınıza bakın, bir kutlama var. Bir şeylerde çok geciktim diyorsunuz. Ya haberlerinde geciktim, ya eğitime geciktim, e, ya da bir şeyleri başarmakta geciktim, ya da bir haber bekliyorsunuz da çok gecikti. Bir şeylere gecikildiği gözüküyor burada. Öldüm, bittim, mahvoldum, olmayacak mı, olacak mı? E, bir telaş içerisinde olduğunuz gözüküyor ama artık ümidinizi de kesmişsiniz bir şeylerden. Ya okumaktan, ya e, belki maddi durum, belki manevi durum, bir şeylerden ümidinizi kestiğiniz gözüküyor ama sizin ümitsiz olduğunuz, hatta unutmaya artık e, ihtimal vermiyorsunuz. Olmayacak dediğiniz bir fırsat geliyor, bir haber geliyor. Belki birine haber gönderdiniz, o haber gelebilir. Ve iletişimize, iletişime geçtiğiniz gözüküyor. O gelen, hani geciken haber geliyor, sizin bir kutlama yaptığınız gözüküyor. Kariyerle ilgili ya da eğitimle ilgili güzel haberler, güzel gelişmeler var. Ve o kadar mutlu oluyorsunuz ki hani sizi mutlu edecek bir haber bu. Hepinizin hani hikayeleri ayrı ayrıdır. Neyi bekliyorsanız eğitimle ilgili o mutlu haberler geliyor sevgili izleyicilerim. Ve hep beraber bir kutlama yaptığınız, böyle mutlu olduğunuz bir şeyler yaşayacaksınız. Ve daha sonra kalkıp eyleme geçiyorsunuz. Hani bu eylem okulla ilgili artık bir okula başvurmak olabilir veya başka bir şehirde artık okul, yatılı okullarda veya burslarda onlarla ilgili belki problemleriniz varsa onlara artık sonuçlar çıktığı için hangi okulda okuyacağınız, hangi liseye gideceğiniz, bunların yerini belirleyebilirsiniz. Hangi hani hem üniversite hem lise hem yüksek lisans, hani eğitim hakkında hepsi. Bazen yazıyorsunuz sadece üniversiteler için mi diye, o yüzden söylemek istedim. Belki bir liseye gideceksinizdir. O istediğiniz lise sizi kabul edebilir veya orayı oraya gidebilirsiniz. Orayla ilgili hani bütün işlemleri yapacağınız, harekete geçeceğiniz bir zaman dilimi. Hani gecikmiş bir haber geliyor ve harekete geçiyorsunuz artık, eylemde bulunuyorsunuz kayıtlar için. Evet sevgili izleyicilerim, bir de şimdi sağlık kartlarımıza bakalım. Sağlığımızda ne verecek sağlığımıza? Evet, sağlıkta ise e, böyle nasıl desem, aileyle ilgili ya da e, Aileyle ilgili olmasa da e, nasıl olabilir? Böyle belki sevindirici bir haber alacaksınız. Böyle ya ailenizden hani sanki sizin bir probleminiz yok gibi gözüküyor. Buradan da dışarıda birilerinin sağlığı hakkında bir endişeleniyorsunuz gibi hissettim burada. Ya da kendi ailenizde, yakın çevrenizde ailenizle ilgili bir sağlık sorunları varsa orada güzel, keyifli bir haberler alacağınız gözüküyor. Ve e, bir sağlık konusunda endişelendiğiniz biri varsa artık hani sağlığının çok iyi olduğunu kesin net bir şekilde göreceksiniz burada. E, kesinlikle böyle sağlık hakkında hiçbir kötü bir şey gözükmüyor. E, sizin veya çevrenizdekilerin bile çok güzel, e, çok güzel bir sağlığa sahipsiniz gözüküyor. Ama e, hani böyle uzun kemiklerinizle ilgili rahatsızlıklar varsa, sadece burada onu söyleyebilirim. E, ya da duygusal böyle bir çalkantıdaysanız onların hepsinin de iyileşeceği gözüküyor. Yani bir problem varsa problemlerin ortadan kalkacağı gözüküyor. Şimdi bir de ilişkilere bakalım. Evet, ilişkilerde ise bir de şu kartı da çekeceğim, ondan sonra yanıtlamak istiyorum. Hepsini birden. İlişkilerde de güzel gelişme gözüküyor sevgili izleyicilerim. Artık böyle bir yön belirliyorsunuz galiba. Ya belirlediniz ya şimdi belirleyeceksiniz. Şurada bunu alalım. Evet sevgili teraziler. Bakın evlilik çıkmış, bir yön belirleyeceksiniz gibi gözüküyor dedim. Sanırım evliliğe doğru bir yol gözüküyor. Ee, sanki ilişkinize bir şans verin diyor. Bakın ilişkinize bir şans verin. Evlilik, karşılıksız aşk. Böyle çok sevdiğiniz birisiyle e, gidin bu konuyu konuşun ve aklınızda kalan ne varsa bu konunun e, bütün ayrıntısını ama bütün ayrıntıları, hani ayrıntıları, detayları, her şeyi konuşun. Çünkü bu hani ilişkinize şans verin demiş. Tekrar ki bir ilişki olduğu gözüküyor burada. Ve aranızda bir kara bulutlar var galiba. O kara bulutları dağıtmak siz zamana bırakmışsınız. Ama kartlarımız diyor ki hani ikiniz de aslında birbirinizi seviyorsunuz. Daha önce bir evlilik yapmış olabilirsiniz. İkinci evliliğinize yani yeniden birleşmeye bir şans verin diyor.
<coughs> Evet, ikinci bir şans verin ve e, o zamana bıraktığınız şeyi gidip telafi edebilirsiniz. Siz gidin hareket edin diyor. Evliliğinizi kurtarmak istiyorsanız ya da evlisiniz, ayrılmışsınızdır. E, bir kere daha bir şans verin, konuşun. Bunun için çalışın, çabalayın diyor. E, çok fazla da böyle geniş zamana bırakmayın. Bir an evvel böyle bir birleşme düşünüyorsanız e, barışmaya doğru siz teklife gidin. Siz barışmak için bir adım atın demiş kartlarımız. Bir de böyle ben evli değilim ama ilişkim var diyorsanız e, bakın diyor ki bu ilişkiyi sürdürmek için yeterli cazibe ve kimya yok diyor. E, böyle sanki hani e, evlilik yoluna gidiyorsunuz da sanki biraz bir şeylerden memnun olmayabilirsiniz bazılarınız. Hani evli değilsinizdir de e, biri çıkmıştır karşınıza. <clears throat> Sanki böyle kim, o kimyayı yakalayamadım dediğiniz bir durum var. <coughs> Ay affedersiniz çok konuşunca. <clears throat> Evet, böyle bir kimyayı yakalayamadınız birisi varsa da sanki e, aslında biraz çabalarsanız diyor o kimya bazı bir şey hani bir şeyleri bulabilirsiniz aranızda, bir şeylerin var olduğunu bulabilirsiniz. E, ya da böyle birbirinize ilk önce bir yakın olduğunuz bir durum vardır ya da yeni tanıştığınız birisiyle biraz yakınlaşmış olabilirsiniz. Burada böyle aramızdaki kimyanın olmadığını gördüğünüz zaman belki tekrar dağılabilirsiniz, ayrılabilirsiniz bazılarınız. Ama bazılarınız da o kimyayı yakaladığınızı gördüğünüz kişiyle de evliliğe doğru gideceğiniz gözüküyor. Bakın burada evlilik var yani. Bir şans vereceksiniz yeni tanıştığınız birisine. Ee, belki de kimyanız yoktur bazısında da biraz birkaç defa daha görüşelim diye de bir şans verecek olabilirsiniz. Hani belki ilk görüşte bir tatsızlık olabilir. İlk buluşmada biraz heyecan olabilir. Ee, biraz hani kendimizi tam ifade edememiş olabiliriz diye birkaç defa daha buluşup biraz daha böyle tanıyalım birbirimizi dediğiniz birileri varsa biraz daha zamana yayalım. Burada çünkü bir zaman kelimesi de var. Ee, belki zamanla birbirinizi tanıyıp evliliğe doğru da gidebileceğiniz biriyle karşılaşabilirsiniz. Bu iki haftalık zaman dilimi içerisinde sevgili teraziler. Evet, e, bu videonun sonuna geldik. Bu kadar da e, enerjileriniz umarım güzel bir şekilde değerlendirmek, kullanmak nasip olur diyorum. Ve alta yorumlarınızı bekliyorum sevgili izleyicilerim. Sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurlamak istiyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili teraziler. Allah'a emanet olun.